Çaktı geçti, bir dokundu yaktı geçti. Atlar karıştı, adresim şaştı. Ne oldu eyvah?
Tutuldum bu işi bitmiş, fark etmez güzel çirkin sormadım kimmiş. İki eksik bir fazla hiç fark etmezmiş. Bol bol eğlenin, hiçbir şey düşünmeyin diyorum. Ve hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Ve aynı adlı parçayı söylemek istiyorum. Takma kafana. Hep beraber söylüyoruz. Woo! Takma kafana, takma kafana. Geçer zamanla her şey düzelir nasıl olsa takma. Bestesi bana ait olan, sözleri Aysel Gürel'e ait olan bir parça söylemek istiyorum. Ve hatta Aysel abla bu parçayı yazarken ben her zaman hancı, bütün gelenler yolcu demişti. Ve ben hancı, sen yolcu diyoruz. Öyle olsun sen giderken dön demem. Ben hancı sen yolcu, gittin de ne oldu? Ne ilkti ne sondu, eski bu hep yanlış oynandı, bir hatıra oldu. Şimdi yine çok sevdiğiniz bir parçayı söylemek istiyorum. Ağır bir parça diyorum. Ve sanırım hangi parça olduğunu, evet. Evet. Hep beraber söylüyoruz. Seninle ölürüm. Her yalan senin, her ceza benim. Suçum sevmekse ne? Ölürüm, yokluğun ölmek demek. Derdinle ölürüm, yolunda ölmek güzel. Derdinle ölürüm, ölmek çareyse. O zaman hep birlikte bir hadi yine iyisin yapalım mı? Bazen de ayrılık üzermiş yazık yazık böyle şeyler. Anlarsın sonunda. Hadi yine iyisin, iyisin, iyisin. Sen işini bilirsin, bilirsin, bilirsin. Sevgilim.
Ünlü.